Karaman'da firmamız olan Kesmük Halı Yıkama. Bu Era yüz on bire bir teşekkür videomuzdur. Ee, Era yüz on biri açıklayıp ve uygulamalı olarak bazı müşterilerimize ve halı yıkamacı arkadaşlarımıza gösterme amaçlı çekiliyor. Ve Era yüz on bir şampuanımız, koltuk yüzey temizleyici ve parfümlerimiz. Kalite asla tesadüf değildir. Evet, üç yıldır faaliyet gösteren Kesmük Halı Yıkama Karaman'da e, Era yüz on biri tercih ettim. Yani öbür şampuanlardan gerçekten farkını gördüm. Bunu uygulamalı olarak da müşterilerime ve halı yıkamacı arkadaşlarıma göstermek için e, şu anda bu videoyu çekiyorum. Era yüz on bir çok yoğun bir şampuan ve e, yani müşterimizin istediği halıya parlaklık vermesi, lekenin çıkması ve yani bu e, tüm özellikler bu Era yüz on bir Nature Max'ta ben gördüğüm için e, bu videoyu çekiyorum. Tekrar söyleyeyim. Kardeşim bunu bir alalım önce. Size ne kadar yoğun olduğunu göstereceğim. Bunu da alalım. Bu şu anda kullandığım varillerde olan şampuan. Evet, şu anda yoğunluğuna bakıyoruz. Mesela şu şekilde çok yoğun. Ayrıştırması biraz zor ama gerçekten parlaklık yönünden. Bakın şu anda mesela dökülmeyen Era yüz on bir Nature Max. Şu anda size uygulamalı bir şekilde halının üzerinde parlaklık verecek mi vermeyecek mi şu anda deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilacımızı buna yaptık. Şimdi sürtüyoruz. Köpüğüne de bakın.